Cumhuriyet Meydanı'ndan hareket eden otobüsümüz, Çengeller ve Kastamonu Belediyesi önünden geçerek ringine devam ediyor. Taşköprü Kavşağı'ndan Süt istikametine ilerleyen aracımız, Salı Pazarı duraklarında yolcularını alarak Ataçkent durağına doğru yol almaktadır. Buradan Tosya Yolu Kavşağı'na, ardından Hacı Bey Kavşağı'na ulaşan otobüsümüz, Sunta Kavşağı alt geçidinden geçerek Kastamonu Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile otobüs terminali seferlerini gerçekleştirmektedir. Yine Sunta Kavşağı'ndan dönerek Özbereket istikametine ilerleyen otobüsümüz, şehrimizin dört bir yanına kolay, güvenli ve hızlı ulaşım için sarı otobüslerimiz her gün hizmetinizde. Huzurkent durağına ulaşmakta ve buradaki ring seferlerini tamamladıktan sonra Kuzeykent Toplu İş Merkezi'ne ulaşmaktadır. Sonrasında Kastamonu Üniversitesi kampüsüne yönelen aracımız, kampüs içi ringlerini tamamlayarak Kastamonu beşinci Jandarma Alay Komutanlığı durağında seferini tamamlamaktadır.